Etrafımıza çok dikkatli bakarsak mucizelerle etrafımızın çevrildiğini görürüz. Örneğin şu an bir halı var benim ayaklarımın altında. Bu halının herhangi bir tane üstündeki ipliğini alalım. Bu halı hangi koyundan, hangi inekten, neyin tüyünden yapıldıysa şu an onun tek aldığımız o ipliğinin üzerinde onun D N A'sı var. Ve o D N A'nın, tek bir D N A'nın içinde bütün o inek kayıtlı. İneğin göz renginden kulağının kaç santim olacağı, içindeki organlar tamamı onun içinde kayıtlı. Ve biz halı deyip üstüne basıp geçtiğimiz şeyin ana malzemesi ve o korunuyor. İçinde korunuyor. O D N A'yı biz şu an tekrar üretime geçirsek her D N A'dan aynı inekten birer tane daha yaparız. Ve muhteşem mucizelerle kaplı bir dünyada yaşıyoruz gören için. O yüzden de Yüce Rabbimiz bize derin düşünmeyi tavsiye ediyor Kuran-ı Kerim'de.